Türkiye'nin merakla beklediği Kasım ayı enflasyon rakamları dün açıklandı. Memur ve emeklilerin zamlarının kesinleşmesi için Kasım ayı enflasyonunun ardından 3 Ocak tarihi itibariyle Aralık ayı enflasyonunun da açıklanması gerekiyor. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre enflasyon Kasım'da aylık %2,24 arttı. Yıllık bazda ise %47,09'a geriledi. Böylece enflasyon son 17 ayın en düşük seviyesine indi. Böylece 5 aylık enflasyona göre memur ve emeklinin maaş zammı hesaplandı. SSK ve Bağkur emeklilerinin 5 aylık enflasyona göre zammı ise %14,57. Toplu sözleşme ile 2025'in ilk 6 ayı için %6 zam alacak olan memurlar için %4,15'lik enflasyon farkı oluştu. Böylece memur zammı 5 aylık enflasyona göre %10,4 oldu. %10,4'lük zamma göre sayıları 5 milyonu aşan memurların Ocak ayında alacağı zamlı maaşları da belli oldu. İşte meslek meslek zamlı memur maaşları. Memur, üniversite mezunu 45.061 lira. Araştırma görevlisi 63.196 lira. Uzman doktor 108.010 lira. Mühendis 66.971 lira. Şube müdürü lisans 65.651 lira. Uzman öğretmen 58.035 lira. Öğretmen 52.366 lira. Profesör 95.361 lira. Başkomiser 64.405 lira. Polis memuru 58.308 lira. Hemşire 52.892 lira. Vaiz 54.738 lira.